Ben Ali. Bu sefer Ultimate Custom Night oynuyoruz.
Evet. Arkadaşlar bakın.
Bu arada istediğiniz karakteri açabilirsiniz.
Evet.
Size kalmış.
Evet arkadaşlar. Bazılarının FNAF 4'ü var.
Bu nasıl, yani bunu neden oynamıyorsunuz diye sormayın. Çünkü bu Mystic Game'in bilgisayarı, o yüzden dokunmuyoruz hiç. Hem de bir kez bununla GTA 5 oynamıştım.
GTA 5 oynamıştık.
Evet.
Çok güzeldi.
Evet, GTA 5 oynamıştık.
Ben de oynamıştım.
Evet.
Ben Nostrum Mok mu?
Nostr Notebook. <gasps> Bir de Nostr Notebook diyor. <laughs> Tam dili dönmüyor ya.
Evet. Arkadaşlar o zaman başlayalım. Basıyor mu?
Bas. Oyuncular görsün, görmüyor şu an. Görmüyor şu an bu arada.
Dişim nerede?
Ne?
Dişim. Gösterme gösterme, ayıp ayıp.
İzleyiciler göremiyor ama.
Lan sen öyle tutma. Böyle olur mu?
Ya da
Onlar görüyor mu onlar?
evet.
Arkadaşlar Ultimate Custom Night. Ne basıyorum ya?
Bekle. Hop.
Allah kahretsin. Oğlum. Oğlum yok.
Gördüğünüz gibi Ultimate Custom Night böyle. İpek maske çıkar. Hop.
Allah kahretsin.
Ama bence FNAF 2'deki Golden Freddy daha korkunçtu ya. Ama bunların ne anlamı var ki? Bunlar jumpscare'e bile korkunç değil. Onlar bizi üstümüze atlıyor. Bunlar direkt yüzümüze yapışıyor. Üstümüze yapışlar o kadar da şey yapmıyor. Oğlum şu Toy Bonnie atlamıyor. Direkt yüzümüze yapışıyor, böyle atlıyor. Hatta yüzümüze yapışıyor değil mi? İkinci oyunda atlıyor. Hem de neyse. Oo, büyük şeyleştirmişsin.
Oo. Ondan kendisi geldi.
İpek Mangle Mangle.
Dur.
Mangle. Kamera kamera.
Mangle nerede? Ha. Ha. Hop.
Ne yapacaktım? Ne yapacaktım?
Maske.
Doğru. Arkadaşlar çok güzeldi.
3000 puan yaptım mı bu arada bakayım. Aa dur.
Dur Erkan. Modlar nerede?
Sen bunu şimdi tut. Ben şimdi bunu.
Tutayım. Erkan.
Arkadaşlar ben bunu 3000 puan yapıp aa.
Gelecek.
Lan nasıl?
Erkan doldurayım mı?
Yok durdurma da. İkinci yer açıldı bu arada.
Yes. İkinci yer.
Hadi.
Bu ikinci yerde var. Arkadaşlar Ultimate Custom Night paralı.
Evet. Benim ilk FNAF oyunum oldu. Paralı. Ondan sonra FNAF 1, FNAF 2, FNAF.
3.
FNAF 3 yok ki bende.
Ama bende FNAF 4 var.
Yo.
Işık. Oğlum.
Maske. Ay, maske.
Oğlum sen de ne korkunç.
Kamera, kamera, kamera.
Işık.
Kamera, kamera.
Oğlum yavaş.
İpek ver be. Ben şimdi arkadaşlar ben karakter kaldırıp evet. Tarifle değiştik. Şimdi ben bunu bu gece yapacağım.
Ay düşük. Bu ne? Oh. Ay bir tane komik video vardı ya. Bir tane çok pasta izliyor.
İpek. Hopay.
Ne yapıyorsun be bak.
Lan.
Erken sen neyleri kaldırdın?
Hı?
Neyleri kaldırdın?
Hop. Tamam. Hop. Hoppa.
Balon boy geldi.
Vay senin yapacağın. Gecenin işi. Şu tipe bak ya. Kameraya bakmak gerek yok ya. Toktum çıkardım anasını satayım. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Erken şimdi istediğim oyunu oynayabilir miyim?
Unutmayın.